Kadına ezan ve kametin hükmü nedir? Kadının ezan okuması dört mezhebin ittifakıyla mekruhtur, caiz değildir, günahtır. Racih olan görüş de budur. İslam şeriatında ezan erkeğe mahsus bir şeydir, erkeğe tahsis edilmiştir. Kadının ezan okuması erkeğe benzemek olur. O yüzden caiz değildir. Lakin bir haram, bir tahrimen mekruh seviyesinde de bir günah değildir. Neden? Çünkü bunu yasaklayan bir ayet, hadis yok. Kadının ezan okumasını yasaklayan bir ayet, hadis yok. O yüzden bunu haram, tahrimen mekruh seviyesinde göremeyiz. Nedir? Mekruhtur, caiz değildir, günahtır. Peki kadının kamet getirmesi, kamet okuması ister tek başına olsun ister cemaatle olsun. Bu konuda alimler ihtilaf etmiş. Dört mezhebin bu konuda görüşlerini tam olarak bilmiyoruz dört imamın. Çok farklı görüşler gelmiş dört imamdan. O yüzden dört mezhebin görüşlerini zikredemeyeceğim bu konuda. Bu konuda alimler ihtilaf etmiş. Müstahaptır diyen var, kadının kamet getirmesinin müstahaptır diyen var, mübahtır diyen var, mekruhtur, caiz değildir diyen var. Racih olan görüş kadının kamet getirmesinin mübah olduğudur. Ya ne demek mübah? Yani ister getirir ister getirmez. Getirse de bir şey kazanmaz. Niye? Çünkü müstahap değildir kadına ezan, kamet getirmek. Getirse de bir şey kazanmaz. Getirmese de bir şey kaybetmez. Lakin evla olan getirmemesidir. Kamet getirmemesidir. Evla olan terkidir. Öncelikle neden müstahap olamaz kadına kamet getirmek? Çünkü İslam şeriatında ezanın olduğu gibi kamet de erkeğe mahsus bir şeydir. Erkeğe tahsis edilmiştir. İkinci delil, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabenin kadınlarını, annelerimizi, sahabenin kadınlarını namaz kılarken, namaz kılmadan önce kamet getirmelerini teşvik etmemiş. Eğer bu müstahap olsaydı muhakkak ki Allah Resulü kadınları, Müslüman kadınları namaz kılmadan önce kamet getirmelerine yönelik teşvik ederdi. O teşvik etmemesi bunun müstahap olmadığını gösterir. Bu da ikinci delil. Kadına ezan, kadına kamet getirmek müstahap değildir, mübahtır. Racih olan görüş mübahtır. Lakin terki evladır. Mübahtır. İster getirir ister getirmez. En güzeli getirmemesidir. Kamet getirmemesidir. Neden? Çünkü bu Allah'ın senden subhanehu ve teala senden böyle bir talebi yok, isteği yok. Müstahap olmayacak o kameti getirmen. Müstahap olmayacak bir şeyi neden yapıyorsun, değil mi? Allah'ın senden böyle bir talebi yok. Şeriatta Allah subhanehu ve teala ezanı ve kameti erkekten istiyor. Erkeğe tahsis etmiş. Kadından böyle bir talebi yok. O yüzden evla olan kamet getirmemektir. Kadının evla olan kamet getirmemesidir. Getirirse de caizdir, sorun yok.